Arkadaşlar başka bir sorumuz, ameliyat sonrası terleme normal mi? Değerli arkadaşlar, bazı ameliyatlar var. Örneğin E T S ameliyatı yapıyoruz. Bunu yüz terlemesinin kesilmesi için veya koltuk altı terlemesinin, el terlemesinin tamamen bitmesi, sonlanması için bu ameliyatı yapıyoruz. Bu ameliyatta bizim başarılı olduğumuzu gösterecek en büyük faktör, kişi ameliyattan uyandığı ilk andan itibaren elinde veya yüzünde hangi bölgeyle ilgili ameliyat yaptıysak o bölgede terleme görünmemesi gerekiyor. Ancak bunun yanında genel olarak anestezik vermiş olduğumuz ajanlar veya ilaç tedavileri hastada ısı yükselmesine, sıcaklığın artmasına, ateşe yol açabilir ve bu arkadaşlar terleme ile birlikte görülebilir. Çünkü terleme vücudun ısı dengesini kontrol ettiği için buna bir reaksiyon olarak, buna bir cevap olarak terlemeyi görebiliriz ve bir iki gün içerisinde geçen bu tip terlemelerle karşı karşıya kalabiliriz.